Çok değerli İkizceli vatandaşlarım, Büyük Türk Devleti'nin gürbüz milleti, meşakkatli yolların sevdalıları, gül kokusunun izinden gül bahçesine ulaşmak için diken dolu yollara yalın ayaklarıyla çıkmış, yedi kıtada kan akıta akıta Allah'ın adını dilinden düşürmemiş, peygamberin gül kokusunu ciğerlerine çeke çeke cenk meydanlarında dikenlerle gülün mücadelesini vermiş bu elif milletin ancak secdede eğilen vav evlatları. Bin yıl önce bugün Türklük bedenine İslam ruhunu kattığımızda damarlarında bu kanı taşıyan bizler aslında bir söz verdik. Adalet, merhamet, hürriyet. Bu minvalde şimşekten atlarımıza bindik, bilinmeyen diyarlara yıldırım gibi düştük. Nice can aldık, korkmadan ne canlar verdik. Her dara düştüğümüzde, fetrete girdiğimizde Allah var, gam yok dedik. Şimdi bunca yıldan sonra bu davada yorgunluk gösteren, atalarına yüz çeviren biz olmayacağız elbette. Ötüken'den Viyana'ya bir karış yoktur ki kan akıtmamış olalım. Bu kanların üzerimizde hakkı vardır. Buna göre davranmak, duruş sergilemek görevimiz vardır. Yeryüzünde bizim kadar savaşa girip varlığını güçlü şekilde idame ettiren başka bir millet var mıdır? Bu dahi Yüce Allah'ın bizlere bir mesajıdır. Her daim bu düsturla hareket etmek, bu bilinçten bir an olsun vazgeçmemek bizlerin en büyük görevidir. Bin yılın ardından yüz yıl önce bugün onurlu bir milletin kutlu direnişine tüm dünya tanıklık etti. Bu kutlu zaferi halkın idaresi olan Cumhuriyetle taçlandırdık. Kutlu olsun. Atalarımız her daim en iyi yönetimleri benimsemiş, halkı ve milleti için en iyisini hayata geçirmiştir. Rabbim hepsine rahmet etsin. Yüz yıl önce Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları kimlerle mücadele etmiştir? Bunu bir düşünmek gerektir. Yunanistan ile bugün bunu görüyoruz. Fransa'yla, Ermenistan'la tekrar bugün bunları görüyoruz. Fakat atladıkları bir şey var. Türkiye doksan yıl dinlendi, güç topladı. Kanuni döneminde Fransa kralının annesinin Kanuni Sultan Süleyman'a nasıl yalvardığını unutmadık. Bugün en kutsalımıza saldırıyorlarsa akıllarına Kanuni dönemine gidip yalvarmaları gelmelidir. Zira Türk aynı hataya tekrar düşmeyecek, peygambere edilen bir cümle için gerekirse Paris'i dümdüz edecektir. Veya dini için bu yolda şehadete erecektir.
Derhal bu saçmalıktan dönmeli ve tüm Müslümanlardan özür dilenmelidir. Ulu Önderimizin yurtta sulh, cihanda sulh kelimesi yıllarca yanlış yorumlandığı kanaatindeyim. Zira dünyada barış ancak Türklerin himayesinde gelişir ve Türklerin dünyada barışı tesis etmesi için öncelikle yurdunda barışı tesis etmesi gerektir. O yüzden bayrak sevdalısı herkesin tek düşünce etrafında birleşip bu süreç boyunca devletin yanında durması elzemdir. Zira Akdeniz, Suriye, Karabağ ve son olarak Hatay'da yaşananlar ülkemizin var olabilme mücadelesidir. Geri adım atmayacak, titremeyeceğiz. Ya her türlü tacize, hakarete, saldırıya, peygambere hakarete susup birilerinin uygun gördüğü hayatı yaşayıp utanacak hale düşecek veya Türk'ün çelikten yumruğunu düşmanın başına balyoz gibi indirip takdiri Allah'a bırakacağız. Zira o kendi yolunda gidenlere azı çoğa galip eden benim demiştir. Atamız Alparslan bunu yapmıştır. Fatih Sultan Mehmet Han bunu yapmıştır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bunu yapmıştır. Biz de o yoldan gidecek, onların rızasına mazhar olacağız. Bize yakışan budur. Zira onlar bizden korkmuyorsa korku bize haramdır. Bu vesileyle bizlere Cumhuriyeti bahşeden, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarına Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim hepsinden razı olsun. Sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. doksan yedinci yılını idrak ettiğimiz yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.